Zincir marketler ortak fiyat belirliyor. Buna en iyi örnek beş litrelik su fiyatı ve makarna fiyatlarıdır. Şimdi hepsinde kendi markaları veya o standart markaları var. Hani e, o markalara ait makarna ve su fiyatlarına bakın, birebir aynıdır. Birebir aynı olması mümkün değildir. Burada bir anlaşma vardır. Kardeşim, rekabet kurulunun olduğu serbest piyasada e, bütün marketlerde aynı ürün aynı fiyata olamaz. Ya siz aynı maaşı mı ödüyorsunuz? Aynı fabrikadan yan yana mı kurdunuz? Aynı ulaşım araçlarınız mı var? Hepinizin aynı marka kamyonlarınız mı var? Hepiniz aynı sayıda personel mi çalıştırıyorsunuz? Hepiniz aynı sayıda şubeye mi sahipsiniz? Hepiniz aynı kirayı mı ödüyorsunuz? Hepinizin müdür maaşı aynı mı? Hepinizin e, kar yapma standardınız aynı mı? Hepinizin sermayesi aynı mı? Hepiniz aynı fiyata makarna ve hepiniz aynı fiyata su satamazsınız. Birinizde ucuz olur, birinizde pahalı olur. Eğer ki dürüstseniz ve denetim varsa. Ama denetim yapan yol veriyorsa ya da arkadan bir şeyler alıp susuyorsa, üretim yapan toplantı yapıp kebap yerken fiyatları belirliyorsa hepsinde fiyatlar aynı olur. Eğer bütün marketlerde birbirine yakın ürün aynı fiyatsa, örneğin işte makarna, su, kıyma, tavuk. Bu dört kaleme iyi bakın arkadaşlar. Bütün marketlerde fiyatlar aynıdır. Bu konuda yorumlarınızı bekliyorum.